Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P E S videosu çekiyoruz. Şuraya ilk önce e, kadromu göstereyim. Sesi kıstım arkadaşlar. O yüzden. Böyle arkadaşlar. <coughs> Yedeklerim de böyle. Yedeklerimden bazıları iyi olabilir ama düşürüyorlar kadromu. Mesela düşüyor arkadaşlar yani. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım da. Şimdi bir abonenizi alırım. Arkadaşlar buraya girelim. Eğer arkadaşlar bunu almamı istiyorsanız, Frank Lampard almamı istiyorsanız bir yazın. Patrick Vieira'yı almamı istiyorsanız iki yazın. Steven Gerrard'ı almamı istiyorsanız üç yazın. Fernando Torres'i almamı istiyorsanız dört yazın arkadaşlar. Şimdi direkt şeye gidelim arkadaşlar. Başa girelim. Hızlı davranıyorum ki iyi. Ee, nasıl diyeyim? Ee, daha çok maç yapabilelim ve size daha çok maç göstertebileyim. <coughs> Eren Elmalı demişken kardeşim. Eren Elmalı, Eren Armutlu. Veyahut da arkadaşlar şöyle de diyebiliriz. Eren Elmalı, Eren Muzlu. Hani anladınız mı arkadaşlar şakayı? Neyse arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Geldi, girelim hemen şöyle. <clears throat> Ne lan? Kral. Adımını, adını okuyamadım ki ya. Hemen girelim arkadaşlar. Rakip takımın kadrosuna bir bakalım. İşte arkadaşlar böyle. Adamın kadrosu sağlam. Benimki biraz kötü.
yirmi bir kolektif gücü daha iyi zaten. yirmi bir daha yüksek.
Büyük resmi çok da etkilemeyecek bir karşılaşma için buradayız.
Ben susuyorum arkadaşlar, ben susuyorum.
Ama taraftarın yine de ortaya koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor. Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor. Ne enerji ama! Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. İşte başlıyoruz. Harika bir pas. Top boşta kaldı. Sola yolluyor. Alexander Arnold ön sezilerini devreye sokuyor. Güzel yakaladı. Kontratağı başlatabilecek mi? Haaland geçmeyi başardı. Yerde kalıyor. Karar faul. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Sonuç alabilecekler mi bakalım?
Plan belli. Topun başına en yetenekli ismi geçiriyorlar.
Güzel bir deneme ama hedefini bulamıyor. Ve müdahale geldi. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor. Şut çekiyor. Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar. Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Ve şut! Ve gol geliyor. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Kariyerinin Haaland! Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Taç atışı gelecek.
Enfes bir hareket. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Kurtulmayı başardı. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Aradan gönderiyor. Zorlu bir mücadele oldu. Çok güzel okudu. Gözler hakemde ama hakem oynayın diyor. İlerleyecek bir yol buldu. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Vites yükseltiyor. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Net bir faul, hiç şüphe yok. Evet, neler oluyor? Zaten bir sarısı var. Hernandez oyun dışı kalıyor. Oyuncunun önceden bir sarı kartı vardı. Haaland pasını verdi. Ağır baskı meyvelerini verdi. İlginç bir top geldi. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ve müdahale geliyor. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile...
Son vuruş. Gol geldi. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Vuruyor. Evet, değerlendirebilir. Gol, gol, gol. Türkiye'nin golü. Geldi gol. Devre arasına girmek üzereyiz. Çok iyi zamanlama. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana.
There will be three minutes added time.
Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today. Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
Substitution for Turkey, number twenty-nine, Kai Havertz. Number fourteen, Messi.
İkinci yarıya santrayla başlıyoruz.
Coming on the field, number eight, Frank Lampard.
Cesur oynayıp fırsat aramak için mükemmel bir durum.
Number nine, Bernardo Silva.
Ekibin maçı çevirmek için kırk beş dakika boyunca kararınca risk alması gerekecek. Yapılmayacak iş değil.
Güzel uzaklaştırdı. Beckham topu geri alıyor. Lampard. Benzema. Sneijder. Ve pasa müdahale geldi. Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Daha iyi paslar gördük. Haaland. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Çok önemli bir müdahale. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Beckham. Umut vadeden bir hücum. Değerlendirilmesi gerek. Sneijder ilerlemenin yolunu buldu. Gabriel alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. İşte şans. Boşa çıkan topu almak için mücadele şansını deneyecek. Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Daha ileriye gönderdi. Etrafında kimse yok. Nefis bir müdahale. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Hemen müdahale etti. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Pas yerini bulamadı. Müdahale hiç gecikmedi. Koşan arkadaşına doğru Sneijder ilerliyor.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Can sıkıcı bir durum. Güzel bir pas geldi. Lamine Yamal. Rüdiger topu uzaklaştırmayı deniyor.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Aradan bir pas. Türkiye karşı hücum fırsatı arıyor. Benzema. Sneijder. Sneijder. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Has been indicated.
Bernardo Silva. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Kaleciden başarısız bir atış. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Türkiye sonuçtan rahatsız olmalı. Çabalarının bundan daha fazlasını getirmesini bekliyorlardı. Müjdat geriye dönüp bak.
Evet arkadaşlar, ilk maçımız da böyle bitti. üç iki yenildik. Maalesef bir şey olmaz. Hep. Neyse. Kırmızı da yedik. on kişi savaştık ama işte. Şimdi bir tane daha maç yapacağız. Sonra bir tane daha yaparız gibime geliyor benim. <clears throat> Bu maçta konuşmayacağım arkadaşlar. Çok hastayım. Ay, adalet. Rakip takımın kadrosuna bakıyoruz. Direkt maça geçiyoruz. Daha iyiydi gibi geliyor benim. Neyse. <clears throat>
Futbolda beklentileri kolay kolay boşa çıkarmayacak bir gün. Tarafların birbirine karışan serüvenleri, tüm bu hikayeler. Kafamız allak bullak olmuş durumda. Büyük baskı altındaki takımın küme düşmekten kurtulma mücadelesini izleyeceğiz. Her şey şahitlik etmek üzere olduğumuz doksan dakikalık futbola bağlı. Kırmızı siyah bürünen San Siro'ya büyük bir coşku hakim. İzlemesi keyifli bir karşılaşma olacak. Maç başladı. Türkiye bugün kazanmak zorunda. Beklentiler karşılanamazsa hem kısa hem uzun vadede onlar için hiç iyi olmayacak. Fırsata dönüşebilir. Lewandowski çok güzel okudu. Taç kullanılacak. Sıçradı. Messi. Karşı atak başladı. İlerlemeye devam ediyor. Çok önemli bir müdahale. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Yakalayabilir. Denilson. Pas isabetsiz. Lamine Yamal takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Lamine Yamal topu açıkta yakalıyor. Güzel yakaladı. Araya girdi. Güzel hamle. Etrafında kimse yok. Kurtulmayı başardı. Mbappe. Mbappe! Türkiye henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Sola doğru bir top. Roberto Carlos. Denilson. Şansını deneyecek. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Topu bekletmeden geri aldılar. Suarez! Muhteşem bir kurtarış.
Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Milan ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Beckenbauer ön sezilerini devreye sokuyor. Roberto Carlos çok güzel fırladı. Büyük hayal kırıklığına uğradı. Pöti kale vuruşunu yakaladı. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. İlerleyecek bir yol buldu. Güzel vurdu. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Böyle biter mi acaba? İmzasını attığı bu önemli anda takımını rahatlatmayı başarıyor. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
There will be one minute added time.
İnanılmaz.
Türkiye karşılaşmadaki ilk golü başarabilir mi? Ve gol! Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç...
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Türkiye hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor. Hem hücum hem savunma yönünden iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde eşitlik hakim. Bardağın yarısı dolu, yarısı boş. Skor bir bir. Enteresan bir maç izliyoruz. Taraflar soyunma odasına bir bir eşitlikle gitti. Yeniden bir aradayız. Ve şut! Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Çok önemli bir an. Muazzam bir gol. Karşılaşmanın gidişatı bir kez daha değişiyor. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Kobel zorlanmadan kontrol etti. Karşı atak gelir mi?
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu gol...
Bitirebilir mi? Kale büyük tehlike atlattı.
Yumruğuyla uzaklaştırıyor. Ve şut geliyor. Milan için kontratak fırsatı.
The attendance for this match was eighty thousand six hundred and seven.
Ve pasa müdahale geldi. Van Nistelrooy geçmeyi başardı. Açık bir faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Böyle karşılaşmalarda hepimiz kendimizi kaybediyoruz ama bu katiyen istemedikleri bir durum.
Pöti. Mbappe. Önemli bir müdahale.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi?
Kafa topuna çıkıyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Bir anlığına zaman dondu. Kullanacakları ikinci korner bu. Yükseklere çıkıyor. Türkiye için güzel bir karşı atak şansı. Hemen müdahale etti. Messi. Ve ileri oynadı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. İlerliyor. Şut deniyor. Çok önemli bir müdahale. Kaleyi deneyecek. Ve fark hala bir. Neredeyse kapanıyordu.
Büyük hayal kırıklığına uğramış olmalı. Takımını maça döndürme fırsatını değerlendiremedi.
Kontratak fırsatı. Lamine Yamal. Taça çıkıyor.
Of. Neyse. Tamam. Evet arkadaşlar.
Substitution for Milan, number ten, Mbappe.
Maçın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Number nine, Van Nistelrooy. Number eleven, Danilo.
Türkiye belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Number eighty, Ronaldinho. Number ninety-nine, Suarez.
Aradan bir pas.
Coming on the field, number twenty,
Bellingham geçmeyi başardı.
number eighteen, number seven, Neymar.
Tehlikeli anlar. Çok güzel gördü. Sanırım offside.
Number eight, Bellingham.
Evet, offside.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor.
Number seventeen, Vinicius Junior.
Herkes çok ciddi.
Pizarro. Son vuruş. Ve topu ağlara yolluyor. Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Six added minutes has been indicated.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Can sıkıcı bir durum. Vinicius Junior ve müthiş fırsat. Evet, bakalım ne karar verecek. Karar penaltı. Ah, ısrarlar nafile. Karar kesin. Maçın son dakikalarında heyecanlı anlar. Bu gol olursa başarıyla geri dönmüş olacaklar. Ve kurtarmayı başarıyor. Olmadı, kaçırıyor.
Skoru eşitlemek için daha iyi bir fırsat bulamazdı ama şimdi rakipten gol yemiş gibi hissediyor olmalı.
Herkes iş başına. Kafaya çıktı. Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor.
Kornerin hakkını verdi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Ve ikinci golünü atıyor. Buraya kadar maç bitti. Oynadıkları futbolu yansıtan bir sonuç oldu.
Ee, arkadaşlar
Sezon boyu yaşadıkları zorluklar talihsiz bir sonuca vardı. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Remove any cars parked on the road outside the stadium.
Onlar için kaçın.
yeniliyordu. Geri döndürdü. Yani benim bir suçum yok burada. Adamın kadrosuydu. Ve arkadaşlar ne? Nasıl düşüyorum oğlum ben? Neyse hadi. Ar- evet arkadaşlar. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, bye.